Biraz sonra muhteşem bir konser başlayacak. Sevgili Burcu Soysev, muhteşem bir ses zaten. Başta opera olmak üzere müziğin her dalında başarıyla seslendirmesi, şiir gibi o sesi insanı mest ediyor gerçekten.
Teşekkür ederim.
Yeni albümü de çıkmış, az sonra konuşacağız kendisiyle.
Evet, evet.
İstanbul Devlet Opera Balesi'nin sihirli parmakları efendim. Fügen Yiğitgil.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bugün tanıştık kendisiyle, Ozan Sarıboğa. O da İstanbul Teknik Üniversitesi Ses'ten, evet, mezun ve kendileri hoca.
Evet, müzik teknolojisi, ses kayıtları.
Hepsi hoca aynı zamanda. Geçtiğimiz günlerde sevgili Burcu Soysev'in öğrencilerini sizlerle buluşturmuştum. Müthiş sesler de birbirinden güzel. Bugün kendi bireysel konseri var. Oldukça heyecanlıyım. Tekrar dinleme mutluluğuna ulaşacağım için. Bugün neler hazırladınız bize? Neler söyleyeceksiniz? Opera olduğunu biliyorum.
Bugün evet, e, şöyle olacak.
Diğer müzik türlerimiz neler olacak?
Programımız iki bölümden oluşuyor. İlk bölümde e, operaya ait, opera vokal müziğine ait e, eserler olacak.
Hı hı.
E, barok müzikten tutun, e, Bellini'ler var, Massenet var, e, Rahmaninov var, geç romantik, bir Türk bestecimiz var.
Oo. Evet, şöyle bir, değil mi? Harika bir afiş hazırlamış.
Evet, bir Türk bestecimiz var, Yalçın Tura'dan bir eserimiz olacak.
Evet, rengarenk zaten.
Evet.
Konserin
Evet,
<laughs>
konsepti rengarenk.
yani çünkü
Demek ki her daldan müzik bugün izleyeceğiz biz.
evet, hemen hemen.
Muhteşem bir şey.
Ee, bir tangomuz var. Sonrasında e, evet, o da bir sürpriz
İnanmıyorum, o da sürpriz oldu. Evet, harika.
Evet. Her çeşit.
Fügen Hanımcığım, güzel şeyler
olacak.
Size, size çok teşekkür ediyoruz.
hazırlamışsınız.
Her zaman yanımızdasınız.
Rica ederim, rica ederim.
Daima konserlerimizden önce gelip bizi motive edip konserlerimizde de izleyerek
<laughs>
Evet.
çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Her zaman yanınızdayım.
Sağ olun.
Sizleri seviyorum.
Çok teşekkürler.
Çok
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de öyle.
teşekkür ederiz.
Sizi seviyoruz.
Ee, yeni albümden de bir söz edelim mi? Adı ne?
Tabii.
Nereden çıktı?
E, ikinci yarıda da Ozan'la e, tabii ikinci yarıda da Ozan'la Türk müzikleri üzerine bir repertuarımız var.
Şu anda nereden ulaşabilirler? Aa, çok güzel.
Ondan da bahsedeyim. E, birçok e, türküler var.
Harika. Hı hı.
E, bir tane
Ozan e, bir sürü müzik aletini çalabiliyormuş.
Evet.
Bugün
evet.
Evet, albümde gitar çalmıştım.
piyano da eşlik edecek ama değil mi? Gitar, ha, gitar da
Evet.
Albümde çaldım
Evet.
çalacaksın.
Evet.
albümde. Yok, bugün çalmayacağım ama albümde çaldım onu.
Harika. Ha, bugün değil. Albümde çaldın.
<laughs>
Evet. Albümümün düzenlemeleri zaten
Düzenlemeler sana ait zaten.
Evet.
ona ait.
Düzenleme de yapıyor.
E, albümde benim bestelerimden oluşuyor.
Hmm.
Dokuz beste, bir tane babamın bestesi var.
Evet. Kendi besteleriniz mi?
Evet, benim bestelerim.
Evet.
Babanız da müzik insanı mıydı?
Babam da babaannem de benim. Radyo sanatçısıydı babaannem, vefat etti.
Evet.
Babam yine bestekar.
Aa, Allah rahmet eylesin hepsini.
E, T R T repertuarında bayağı yüzlerce bestesi olan, e, çok değerli sanatçıların bestelerini seslendirdiği bir besteci.
Ne kadar güzel, şanslı bir torun.
Evet, şanslıyım çünkü hani gerçekten müziğin içine doğdum.
<laughs> Evet. Hı.
Yani öyle bir şans benimki.
Kendiniz de çok tatlısınız.
Teşekkür ederim.
<laughs> Yolunuz açık olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Maşallah diyelim.
Albüm şu anda YouTube'dan mı izleyebilirler?
E, şu anda Spotify, Deezer, Apple Music, e, bütün e, dijital e, mecralarda var.
Hı hı. Zamansız şarkılar Burcu Soysev yazsalar bulurlar her yerden, değil mi?
Evet. Tabii bulurlar, bulurlar. YouTube'da bir klibimiz var.
Bulurlar.
Bir şarkımıza ait bir klibimiz.
Aha. Çok iyi.
S e, yayına girdi.
Aha.
İnşallah bir dinleyicisiyle buluşur.
İnşallah. Evet.
İnşallah inşallah mutlaka seyredin. Müthiş bir ses. Az önce ben biraz dinledim.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz arkadaşlar. Zaten biraz sonra konserden ben birazcık buluşturacağım o harika parçalardan sizi mahrum etmeyeceğim. Ama lütfen böyle konserlere gelin, kaçırmayın. Burcu'yu da canlı seyretmenizi, dinlemenizi şiddetle tavsiye ederim. Müthiş bir ses zaten kendisi, dediğim gibi. Öğrencileri de çok tatlı. Sevgili Fügen Yiğitgil, muhteşemsiniz.
Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Herkese böyle yanında, o güler
Çok teşekkür.
Gerçekten
yüzünüzle, sihirli parmaklarınızla.
Sağ olun.
öyle.
Sevgili Ozan, tanıdığıma mutlu oldum bugün.
Çok teşekkürler.
Yolunuz açık olsun.
Ben de iki arkadaşımla da zaten Fügen Hocam benim yıllardır yani tanıdığım
Yıllardır birlikte
Birlikte, değil mi?
çok özel, çok
çalışıyoruz tabii.
Evet, evet.
değerli bir müzisyen.
Aha.
Ee, Ozan da e, çok yani gerçekten
Çok teşekkür ederiz.
Başarılı.
eşsiz bir müzisyen.
Harika. Düzenlemeler de yapıyor.
Ozan da benim düzenlemelerimi yaptı ve e, onunla da artık seneler oldu. Beraber e, yol alıyoruz.
Ben de
Çok
Birliktelikleriniz daim
başarılarınız,
mutluyum.
olsun.
başarılarınızı diliyorum. Evet, devam
Teşekkür ederim.
<laughs> Devam olsun.
olsun, devam olsun.
Sağ olun.
Evet.
Sizlerle olmak da bir şeref.
Bugün All Saints Kilise'deyiz biz. Konser başlamak üzere. Zannediyorum on dakikamız kaldı ve biz sohbetteyiz.
Evet, evet.
Arkadaşlar ben <laughs> çekileyim.
<laughs>
Biraz sonra parçalar sizlerle. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoş geldiniz. Çok çok heyecanlıyız ve çok mutluyuz. Ee, sezon bitmesine rağmen, yani Haziran'ın belki sonu ve bu salonu böyle doldurduğunuz için, bizimle olduğunuz için çok çok teşekkür ederiz. Caccini, bin beş yüz elli bin altı yüz on sekiz yılları arasında yaşamış bir İtalyan besteci, şarkıcı ve lut enstrümanisti. Bu lut eski bir telli çalgı ve dört yüz yıl sonra hala söylenen eseri. Ave Caccini'nin bir aryası var. La Sonnambula operasından.
E, biliyorsunuzdur, e, Verismo akımına ait bir besteci bu besteci. Yani e, operanın ilk e, artık yazılmaya başlandığı dönemlerde daha çok böyle insanüstü karakterler ya da e, prensesler, prensler, onların hayatları konu ediliyordu biliyorsunuz. Sonradan opera e, dünyadaki bütün akımlarla birlikte tabii o da e, gerçek dünyaya doğru dönmeye başladı. Verismo gerçekçilik demek bu arada. Yani halktan kahramanlar da artık operanın konusunu oluşturmaya başladı. İşte adlı bestecinin bu akımda, akımdan etkilenen bestecilerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Onun çok güzel bir liedini hazırladık. Jules Massenet, Eleji. Rahmaninoff. E, sanki e, bir piyanistle bir sopranonun düeti gibi e, yazmış. E, gerçekten şu kısa Verismo bestecisiyle devam edeceğiz. Manon Lescaut operasından Manon'un Sola Perduta Abbandonata isimli aryasıyla devam edeceğiz. Eseriyle devam edeceğiz. Nedir?
Sevmek nedir bilir misin yavrum bu eski duyguyu? Demek istiyoruz. Astor Piazzolla ismini zaten çoğunuz duymuşsunuzdur. Hak dansı olan tangoya ve müziğini dünyaya tanıtmış en e, önemli bestecilerden bir tanesi. Buenos Aires'ten Maria. Kim olduğumu görmüyor musun? Ben ölümcül tutkuyum. Geceyim. Aşkın Maria'sıyım. Buenos Aires'liyim. Buenos Aires, de Buenos Aires, Maria no ven quien soy yo. Maria Tango, Maria del Arrabal, Maria Noche, Maria Pasión Fatal, Maria del Amor, de Buenos Aires soy yo. Şimdi klasik olmuş eseriyle başlayacağız. Yalan Dünya. Hep sen mi yandın, hep sen mi yandın, ben de gülemedim yalan dünyada. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Aslanın balından gel salını salını, kalbimden gezdirip her yana. Mühür gözüm seni elden, kimseye etmem şikayet. Ben feleği gördüm taştan inerken, beni attın ayrı ayrı Ataşa beni atsın ay kız, ay kız ataşa. Bir sabah saçlarını okşayıp da rüzgar izlerini sürüp de gidecek beyaz beyaz yaptı. Ve oradan da bir şarkı söylemek istiyorum sizlere. Dünyanın haberi yok. Uçurumdan aşağı düşüyor bir gözyaşı, peşinden bir insan atarsa ne olur şu koskoca dünyaya.
Öğrencilerim.
Bir derdim var artık, tutamam içimde, gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadım. Yazımı kışa çevirdim, karlar yağdı başa.